Allah'ım tiplere bak yarabbim. Doymadın mı? Senin abin çok iyiydi ama. Bak kömür doymuş, artık istemiyor. Ne? Abba. Abba. Allah'ım şurata şu suratın güzelliğine bakın ya. Sevmeleri doyamıyorum. Sevmeleri doyamıyorum köpek. Köpek. Az önce yemiyordun Sultan Hanım. Şimdi yavrular yedikten sonra yiyor. Dün de aynısını yaptı bak. Al. Ama doydun sen ya. Bak mıy mıy yiyorsun, doydun. Allah. Obur oğlum benim. Nerede o? Kumda. Tamam. Tamam. Anne benim oğlum. Kumu da Allah'ım. Kumu doldurmak ne? Paspasa kadar. Allah'ım tipe bak ya, çok şeker.
Bak yeni mama çocukları ne hale getirdi. Ağzına tüküreyim yeni mamanın. Ben teyzenize diyorum oğlum vermeyin. Verme diyorum, dinlemiyor. O minik serçe. Ay minik serçem benim. İlk önce kızıma hemencik mama verdim, doyurdum. O benim küçük kızım benim. Minik Zeyne Sultanım. Göbüşünü, o göbüşünü seviyorum. Öpelim. Boncuğum da karnını doyurdu kızım benim. Luna kaldı. Karga yavrusundan fırsat bulup falan filan. Ay kızım. Al bakalım. YouTube'dan çok para kazanırsak yeni bir yatak alacağız. <laughs> Allah'ım ya, sen doydun mu sen minik bal? Oğlum deyip duruyordum. <laughs> Allah'ım kızmış. Hiç de kontrol etmemişsin. Hep erkek gözüyle baktım. Aynı baloğlana benziyor çünkü baloğlan deyip durduk. Ama oğlum bak orada görmüyorsun, yere döküldü. Evet bak burada. Bak burada. İnanılmaz bir temizlik yapılacak evde şimdi. Birazdan.